Bana sakın neyin var diye sorma. Çok şeyim var anlatamadığım. Hepsi içimde esir kalan yaşanmışlıklar. Bir türlü gün yüzüne çıkaramıyorum. Öyle hapsolmuşlar ki içimde, ben bile bazen kendimi kandırıyorum. Eh, iyiyim işte ne olsun diyorum. Sadece iyiyim. Ama iyi miyim, kötü müyüm ben bile bilmiyorum. Bu gülen yüzümün altında o kadar acı yaşanmışlıklar var ki tebessümle kapattığım. Kime sorsam beni, o çok mutlu derler. Oysa kimse bilmez ki gülen yüzümün altındaki acıyı. Ben çok iyi bir oyuncuyum. Ondandır beni kimsenin anlamaması. Palyaçolar neden boyar yüzünü, gülücük ifadesini bilir misin? Oysa içlerinde yaşadığı o kadar büyük ve derin acılar var ki onları ancak ben anlayabilirim. Bir de benim gibiler. Bana sakın neyin var diye sorma. İyiyim der susarım. Sadece susarım.